Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Karagümrük Galatasaray maçıyla karşınızdayım. Babamla birlikte demeyi çok isterdim. Bugün müdür yok görmüş olduğunuz üzere. Bugün çekimlere tek başıma devam ediyorum. Müdür nerede diye soracak olanlar, bu aralar biliyorsunuz düğün mevsimi açıldı. Nişanlar, düğünler. Bizim de bir mahalleden tanıdığımızın nişanı var. Müdürü oraya <laughs> yolladık. Normalde ben de gidecektim ama şampiyonluk haftaları yaklaştığı için kalmayı tercih ettim. Galatasaray Karagümrük, pardon Karagümrük Galatasaray. Hemen maçı yorumlayalım. Müdür de yok. Normalde bu maça belki stada bile gidebilirdim ama deplasman tribününe, ama maalesef bilet bulamadım. O yüzden buradayım. Çekimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bence Galatasaray bu maçı çok rahat kazanacaktır. 3 ya da 4-0 skor bekliyorum. Yani 6 kurtarmaz. 3-0, 4-0. İlk yarıda 2 tane, ikinci yarıda 2 tane olmak üzere. 4-0 bu maç bizde diyorum. Galatasaray'ın zaten 16 maçlık bir galibiyet serisi var. Babanın da gol atmadığı iki takım var. Biri Konya, biri Karagümrük. Bugün Karagümrük'te nasibini alacaktır. Baba atacaktır diyorum. Fenerbahçe'nin de ben kazanacağını düşünüyorum. Hatta kazansa daha iyi olur. Şu yönden. Bugün şampiyonluk kutlaması olursa müdür yok. Yani haftaya derbide kutlama yapmak bence daha iyi. Müdür yok diyorum. Ayrıca Fenerbahçe de kazanacaktır. Galatasaray'ın da 4-0 skor bekliyorum. Maçta başlamak üzere yavaştan videoya da geçelim.
Lucas Torreira.
Ya bir atak yapın artık kardeşim.
Hakim Ziyech. Yine ortadan geliyor.
At aşağı işte lan.
Barış Alper. Kaan'a pas.
Güzel.
Kaan Ayhan. Mertens. Çok klas döndü.
Geçti.
Dries Mertens bıraktı.
Vur.
Şut! Dışarı gitti top.
Olsun.
Hakim Ziyech sağ ayağıyla.
Hadi be, hadi ya.
Her zaman solunu kullanan, muhteşem goller atan Ziyech bu kez sağ.
Oh Ziyech be.
Top böyle döndü, köşeye gitti.
Yine atıyordu ya.
Out.
<laughs>
Valentin Eysseric.
Lan ya.
Kademede dokundu topa. Valentin Eysseric. O presten topu çıkardı.
Yapma ya.
Mendes'e bıraktı. Ryan Mendes geliyor ev sahibi.
Lan Ziyech koş.
Ryan Mendes.
Geçirme.
Nelson önünde. Ryan Mendes.
Vurdurma lan.
Ryan Mendes. Ryan Mendes.
Ya yapacağın işe sıçayım ya.
Karagümrük 1-0 önde. Gol Ryan Mendes.
Ya Nelson gelsene adama ya.
Atatürk Olimpiyat Stadyumunda hızlı hücumda Ryan Mendes gol attı. Karagümrük 1-0 önde Galatasaray karşısında.
Ya vurur abi adam ya.
Karagümrük taraftarları seviniyor Atatürk Olimpiyat Stadyumunda. Gol Ryan Mendes.
Ya adam bomboş geçiyor orta sahayı ya.
İşte
Ya Nelson niye geri geri gidiyorsun? Gelsene adama ya.
iyi çıktı Karagümrük. Etkili çıktı.
Kaleye gir ya. Gide gide kaleye girdin ya.
Hızlı geldi. Ryan Mendes. Çok şık vurdu. Çok klas vurdu.
Ya böyle bir şey olmaz kardeşim ya.
Ryan Mendes'in golü. Skor 1-0.
Ya adam Mendes zaten ya.
Dakika 33. Tolunay Kafkas böyle seviniyor. Kritik maçta Ryan Mendes'in golüyle öne geçti Fatih Karagümrük.
Ya bu gol olmadı ya. Vallahi sıkıntıya sokacak bizi ya. Durduk yere ya.
Bu sezon iki golü vardı. 3 Marcao, Abdülkerim eşleşmesi. Marcao.
Ya.
Marcao topu aldı.
Faul ver ya.
Marcao gitti. Marcao Muslera. Fernando Muslera.
İki yiyeceğiz ya. İki yiyeceğiz ya.
Lucas Torreira. Kerem.
Aha.
Hata. Hakim Ziyech yerden gönderdi.
Vur lan. Vur.
Mertens Ziyech!
Vur. Aa!
Dışarı yolladı Hakim Ziyech. 44. dakika dolmak üzereyken Hakim Ziyech çıkarken yaptığı hatayı, Ceccherini'nin hatasını burada değerlendirdi, topu aldı.
Lan bu nasıl kaçar ya?
Atağı başlattı, devam etti, gol için gitti ancak sonuç alamadı. Hakim Ziyech verdi.
Lan bunu atacaksın Ziyech ya.
Mertens Ziyech üçlüsü.
Ya ilk yarı bitmeden bir biri yapacaksın ya.
Kafa vuruşu Valentin Eysseric.
%100'lük pozisyon ya.
Oten önünde yerden Torreira'ya bıraktı. Galatasaray yükleniyor. 45 artı 4'teyiz stadyumda.
At aşağı ya. At ya. Ya git artık ya.
Hakim Ziyech.
İlk yarı bitiyor ya.
Ziyech.
Çek yap ortayı.
Rakibini aldı önüne, aradan bıraktı. Mertens döndü.
Dön.
Mertens orta kafa.
Gol!
Gol! Barış Alper Yılmaz.
İşte bu.
Galatasaray beraberliği yakalıyor.
Ben de formamı gösteriyorum.
Barış Alper Anneler Günü'nde bu gol senin diyor.
Ya hadi ya.
Annesini unutmuyor, ailesini unutmuyor.
Buradan tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.
Galatasaray beraberliği yakalıyor.
Ya bu kadar ya.
Sezon başında takımın jokeriydi.
Vur ya. Ya hadi güle güle ya. Çak diyorum ya.
Transferden biri oldu. Attığı gollerle.
Bu kadar.
Sağda solda, kale önünde her yerde. Barış Alper Yılmaz.
Bu kadar ya.
Skor 1-1.
Strese sokuyorsunuz adamı ya.
Yine attı golünü.
Başlat ya.
Baskı var Icardi. Nazım kısa gönderdi. Kourbelis. Nazım Sangare.
Ya bitir şu ilk yarıyı ya.
Marcao kafa.
Bitti.
İsabet yok dışarıya. Karagümrük 1, Galatasaray 1.
İlk yarı biter.
İlk yarı skoru Atatürk Olimpiyat Stadyumunda.
Şuradan sesi kısalım.
Kıran kırana bir maç. Kritik haftada.
Arkadaşlar ilk yarı sonucu.
İlk yarı sonucu 1-1.
Hemen bir ilk yarı değerlendirmesi yapayım. Yani beklediğimden daha kötü bir Galatasaray. Yani ben rahat kazanırız diyordum. 4-0 gibi bir skor bekliyordum. Yani stresliyiz 1-1 ama Galatasaray bu maçı ne yapıp ne edip kazanacaktır diyorum. Ben buradan yani galibiyet harici bir şey düşünemiyorum. Olası bir beraberlik bile yani bizi sıkıntıya sokar diye düşünüyorum. Buradan galibiyet bekliyorum. İkinci yarıda goller gelecektir. 60'tan sonra özellikle rakibin yorulmasıyla, müdürün ünlü lafı, yorulmasıyla takım rakip düşecektir diye ümit ediyorum. Yalnız bu Karagümrük yani her maça böyle asılsaydı küme düşer miydin Karagümrük? Sana da onu da sorarım. Yani bu maçı ne yapıp ne edip kazanmamız lazım. Devre arası, devreye girmeden golü bulmamız da güzel oldu. Bakalım ikinci yarıda ben 3 ya da 4-1 diyorum yine. Yani yine kazanacağız diyorum. İkinci yarıda görüşürüz.
Hakim Ziyech.
Hadi gol gelirsin ya. 2'ye at artık ya.
Ve Mertens.
İşte gol. İşte bu gol.
Ziyech köşe vuruşunu kullandı. Savunma karşıladı.
Nereye ya?
Kerem Demirbay kontrol.
Bir ortada. Vur işte.
Ceza sahasına gönderdi. Barış Alper yükseldi.
Lan nasıl?
Şimdi şut yana alanda Ziyech.
Ya öyle vuruş yok ya.
Hakim Ziyech. Gelişine dışarıya.
Yumuşak vuruyorsun abicim ya. Kaleyi bir tutsun ya.
İşte az önceki hücumlar arka arkaya.
Çak şu topa ya.
Seken top Kerem Demirbay. Barış Alper zorladı.
Ya çaksana şu topa ya.
Ziyech. Çaprazdan denedi Ziyech.
Ya Ziyech'te bugün bir şanssızlık var ya.
Gümrük geliyor Can'la.
Geçirme Köln ya, geçirme ya.
Can Keleş.
Hadi tut adamı.
Kurtardı Can. Yerden orta Mendes. Ryan Mendes Abdülkerim bırakmadı.
Bomboş ya. Nerede bırakmadı ya?
Kanat vuruşu izin vermedi.
Adamın önüne geçsene Abdülkerim ya.
Mendes. İşte pozisyon.
Abi niye adamın arkasında kalıyorsun Abdülkerim?
Ev sahibi getirdi geldi anlardan biri. Can ve Mendes.
Allah'tan kötü vurdu ya. Ya böyle bir şey yok kardeşim. Böyle bir şey yok.
Fernando Muslera. Sıra taraftarın desteği tüm hızıyla sürüyor. Şimdi Barış Alper Yılmaz.
70 oldu.
Barış Alper.
Git işte, git ya.
Barış Alper gitti. Kendi gitti. Ceza sahasına girdi Barış Alper.
Çevir içe.
İçeri çevirdi. Gol pozisyonu.
Gol!
Gol! Dries!
Mertens!
Yine atıyor. Yine atıyor. Mertens atıyor.
Bu!
Barış Alper getirdi. Mertens bitirdi.
Bu ya.
Kanattan geldi. Çok hızlı geldi. Gol Hocasına koştu Barış Alper.
Darius, Darius, Darius.
Gol Mertens. Roller değişiyor. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda roller değişiyor. Mertens.
La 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 lay lay lay.
Barış Alper de Mertens'e attırdı.
Saldır Galatasaray.
Barış Alper Yılmaz müthiş enerji.
Ulan Barış, ulan Barış.
Güç, hırs, son dokunuş ve Dries Mertens.
Çıkmamış o top. Bu be.
Doğru zamanda yine doğru yerde Mertens.
Helal lan Mertens. Oh.
Atılan son 14 golde payı var.
Allah.
Mertens'in attığı goller, yaptığı asistlerle Galatasaray kritik maçta 2-1 önde.
O fenalaşacak.
Ryan Mendes.
Yeme ya, yeme, kapat ya.
Mendes aldı topu Mendes. Ryan Mendes, Muslera.
Vurdurma.
Sağdan soldan geliyor Fatih Karagümrük. Can'la Mendes'le. Bu dakikalarda yükleniyor Galatasaray kalesine.
Ya bunlar.
Can Keleş. Valentin Eysseric. Roten pasını verdi. Federico Ceccherini. Ryan Mendes.
Kapat önünü.
Müthiş bir uğultu var şu anda. Mendes. İyi pas şu anda geldi Karagümrük.
Ya yapma ya.
Levent geliyor. Levent Mercan yerden bıraktı.
Çevirmesin. Ya vurdurma.
Şimdi şut dışarıya Roten.
Oh. Helal.
Roten.
Oh.
İki takım da kanatlardan hızlı oyuncularıyla çok etkili geliyor.
Helal helal.
Yine onlardan biri.
Ya bu Karagümrük niye böyle oynuyor? Bu nasıl bir takım ya?
Bu pozisyonda Roten.
Durduramıyoruz arkadaş ya.
Out. Volkan Bayarslan. Ryan Mendes. Torreira dokundu. Mertens.
Ya at üçü bitir maçı ya.
Mendes. Levent.
Gir araya.
Abdülkerim önde karşıladı.
Gir. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Abdülkerim Bardakçı topu kazandı.
Hadi. Hadi lan Abdülkerim.
Abdülkerim.
At sola.
En arkada Ziyech var, baktı ona.
Aç hadi. Vur Icardi.
Abdülkerim orada, Icardi. Salvatore Sirigu. Müthiş uzandı topa Sirigu.
Sıçarım ya. Sıçarım ya.
Hakim Ziyech.
At şu ya.
Levent önünde, Galatasaray yükleniyor.
Vur lan Demirbay.
Kerem kaleye baktı. Sert oldu Sirigu.
Oy!
Yine Sirigu. İki muhteşem kurtarış.
Lan bu ne ya?
Galatasaray ataklarının ardı arkası kesilmiyor Atatürk Olimpiyat Stadyumunda. Jerry Kerem Demirbay.
Ayağına sıçayım seni.
Kerem Can mücadelesi. Lasagna içeride ona doğru gönderdi ceza sahası.
Vurdurma lan!
Atak devam ediyor. Lasagna, Can, orta. Atak sürdü. Şimdi şut.
Lan vurdurma, at şu topu ileri ya.
Karambol Marka zamanında.
At aşağı.
Ani atak şansı Galatasaray'da.
Kerem öldürme.
Mertens, Kerem, Berkan.
At yukarı.
Geriye döndü. Karagümrük savunması.
Tamam.
Dries Mertens. Kaybetti topu Mertens.
Ya.
Mertens.
Allah'ım ya Rabbim ya. Düz yolda topu kaptırıyoruz ya.
Şimdi Valentin Eysseric.
Ya hiçbir şey yok orada ya.
Güven geliyor. Güven Yalçın. Levent Mercan. Levent. Kalabalık geldi Karagümrük. 3 oyuncu içerideydi.
Ya bir saat topu almaya çalışın ya.
Şimdi ceza sahasında.
Lan vurdurma. Lan yapma.
Marcao döndü. Marcao!
Ananı avradını ya. Ya yiyeceğim belli.
Karagümrük golü buluyor Marcao'yla.
At şu üçü. At şu üçü ya.
Marcao döndü. Golü buldu.
Sıçarım ya.
Son anlarda 83'te golü buldu Marcao.
Ya yapma arkadaş. Yapma ya.
Gol düellosu var İstanbul'da. Skor 2-2. Gol Marcao.
Avradını şimdi atıp kıracağım sağa solu ya.
Karagümrük'ün dev golcüsü golü attı. Mertens Lasagna eşleşmesi sonrasında yaşananlar
Sıçarım böyle işe ya.
ve ardından gelen Marcao golü.
Ya bu nasıl böyle vurduruyorsun? Abdülkerim, Abdülkerim, Abdülkerim.
Gole döndü Marcao. Marcao köşeye.
Delireceğim ya.
2-2. Seyirlerin destek ediyor Marcao.
Bari berabere bitir ya. At topu ya, at ileri ya.
Berkan.
At yukarı.
Pas Mertens'e. Ondan Barış Alper'e.
Aha.
Barış Alper Yılmaz.
At Mertens'e.
Dries Mertens. Barış Alper koştu, geldi, çevirdi. Mauro Icardi Berkan savunma.
Vur, vur Kerem, vurmayacaksınız. Vur Berkan.
Berkan, Berkan!
Gol!
Berkan Kutlu! Berkan gol attı. Dakika 90'da gelen gol!
Böyle koyarlar.
Berkan oyuna girdi, golünü attı. Berkan koşuyor, taraftarına koşuyor.
Böyle koyarlar.
Kritik maçta Berkan Kutlu.
Gol!
Tribünler ayakta. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Mertens'le başladılar.
Sarı, kırmızı, şampiyon, Cimbom.
Barış Alper, Icardi savunma. Kerem savunma. Berkan sol ayakla.
Ulan Berkan.
Galatasaray yeniden önde.
Bu oyuna niye alındı dediğim Berkan'a bak.
İnanılmaz bir maç. Müthiş bir maç sonu bölümü. Arka arkaya goller. Müthiş bir tempo.
Uf. Lan bak vallahi gol mol yemeyin gebertirim ya.
Tribün belki de hafızalardan çıkmayacak bir bölümde yaşananlar, sevinçler, üzüntüler, Berkan'ın gol sevinci.
Dakika 90. Gol Berkan.
Ya bitir şu maçı ya. Bitir ya.
Karagümrük oyuncular yıkılıyor.
5 dakika vermiş ya.
Yıkılıyorlar. Yanlış görmediysem artı 5 geldi. Evet 5. Artı 5.
Lan bak gol mol yemeyin ya. Bitir şu maçı ya.
Karagümrük öne geçti. Galatasaray beraberliği yakaladı. Galatasaray öne geçti. Karagümrük yetişti.
Berkan gol atmış ya. Berkan gol atmış.
2-2 oldu Marcao'yla.
Galibiyet sayın direkt bizi ya.
Berkan sahne aldı.
Vallahi Berkan gol atmış. Galibiyet sayın bizi ya.
Kariyerinde çok fazla gol olmayan isimlerden biri Berkan. Kritik anlarda
Ya ne çok fazlası ilk golü ya.
sahneye çıkanlar
Kolumu çarptım zaten ya.
bu noktalarda böyle goller, böyle pozisyonlara bakıllar.
Allah kolum ağrıyor hala ya. Bitir lan şu maçı, bitir lan şu maçı lan. 90 artı 6 oldu lan. Bundan sonra bitir.
Muslera.
Bitirmiyor adam ha. İnatla bitirmiyor ya.
Kerem. Maç bitti.
Aa!
Atatürk Olimpiyat Stadyumunda maç bitiyor.
Sarı, kırmızı, şampiyon, Cimbombo.
Galatasaray kritik virajda şampiyonluk yolunda çok değerli bir 3 puanın sahibi oluyor.
Bundan sonra Berkan Kutlu.
Galatasaray kazanıyor 3-2.
İsmini değiştiriyorum.
Direğe vurdu sarı kırmızılar.
Berkan değil. Berkante.
Karagümrük.
Berkante. Kante gibi oynadı. Berkante. Oynadı da değil de gol. Yeterli. Galatasaray'daki ilk golü tak tak Berkante şampiyonluk golü. Bundan sonra zaten Fenerbahçe maçı 3-0'mış. Fenerbahçe maçıyla ilgilenmiyoruz. Bu saatten sonra Fenerbahçe'yi yenip yani Galatasaray'ın yense de berabere de kalsa bu saatten sonra şampiyon. İki maçını da Galatasaray'ın kazanıp şampiyon olacağını düşünüyorum ben. Ya öldük kardeşim ya. Berkante kilidi açtı. Yani çok zor maçtı. Ben bu kadar zor maç beklemiyordum kardeşim. Bu ne ya? 4-0 diyorduk. Hale bak ya. 90. dakikada mı gol atacağız ya? Kazanmasını bildik. Yani kazanalım ne oldu önemli değil. Koluma falan sakatladım Berkan. Kolumu sakatladım kardeşim senin. Neyse Berkan Kutlu artık Berkante olmuştur. Şampiyonluk lafları. Lay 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 lay. Haftaya şampiyonluk videosu da inşallah gelecek arkadaşlar diyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Müdürü özleyenler de yorumlarda yazsın. Yokluğu belli. Üstüne uçardım ben burada balkondan aşağı atardım ama <laughs> müdür yok maalesef. Görüşmek üzere haftaya. Derbide.